Abdurrahman Dilipak, Covid ve Silkeleme Operasyonu. Covid-19'da başlayan süreç sadece sağlık alanında değil, ekonomik ve politik hayatta da ilk etkilerini göstermeye başladı. Birçok işletme iflas etti. Çok büyük bir işsizlik pandemisine hazır olmalıyız. Bunu başından beri söylüyorum ama pek dikkate alan yok. Humanoidler geliyor ve makineler, robotlar insanın yerini alıyor. İşverenler işçilerini işten çıkardıktan sonra kendileri iş aramaya çıkacak. Bakın sırada köye dönüş var. Şehirler boşalacak, toprağa döneceksiniz. Karnınızı doyurmak, hayatta kalmak için başka çareniz yok. Hadi köy derneklerini kooperatiflere dönüştürün. Bakın süreç giderek daha da hızlanacak ve şiddetini artıracak. Yani kriz derinleşecek. Bu iş sadece ekonomi ve siyasetle sınırlı değil. İçtimai hayatı, hatta psikoloji hayatınızı da etkileyecek. Algılarınız da değişecek. Siz maskenizi takın, fiziki mesafeye dikkat. Sakın evden çıkmayın, elinizi yıkayın. Biraz da limon kolonyası kullanın, ferahlarsınız. Televizyonunuzu açın ve dizi izleyin, dizi. Size ne 5G'den, yatırımlara tam gaz devam, alçak irtifa uydularıyla devam, Covid mutasyona uğramış, uğrasın. Biz ve dünya aşı çalışmalarına devam ediyoruz. DSÖ'nün liderliğinde. Ah, Türkiye'de bir de kauçuk yetişseymiş, 2 liralık eldiven şimdi 50 lira olurdu. Şans işte, Malezya, Endonezya kazandı. Neyse, o da bizden. Covid-19 biyolojik ajandı ve görevini yaptı. O test için üretilmişti. Yayılım haritası, siyasi ve içtimai refleksler ölçüldü. Yol haritası belirlendi. Onlar için de işler istendiği gibi gitmese de geri dönemeyecekler. Hesaplaşma, çatışma daha da derinleşecek. Korku ve panik pandemisinde çok başarılılar. İktidarın sadakat performansı çok yüksek. Medya ve STK'lar uyumlu, bilim ve sanat çevreleri kurşun asker. Ezberlerini tekrarlıyorlar. Çok meşguller, başka şeyle meşgul olacak zamanları yok. Elleri ayakları boş değil, tuttukları iş değil. İnsanlar başarılı bir operasyonla agnostik hale getirildiler. Sokaktaki insan neye inanacağını şaşırdı. Bundan sonrası için her şey mümkün. Son durum 8 milyon vaka, %60 iyileşme, 500 bin ölüm, Çin 5 bin ölüm vakası bildirdi. Nüfus oranına göre Çin'deki ölümler oran olarak ABD'deki kadar olsaydı yaklaşık 625 bin civarında olması gerekirdi. Bu hesabı dünyaya kıyaslayacak olsaydık bu süre içinde 3 milyondan fazla insanın ölmesi gerekirdi bu sürede. Yıl sonu ortalama hesabı 6 milyon. Peki DSÖ ya da diğer ülkelerden hangisi kendi halkına Ya da dünyaya bu gerçekleri açıklıyor, biri çıksın bunu açıklasın. Çin'de normal gripten bir haftada ölen sayısı daha fazla. Ülkelerin liderleri genelde halklarıyla dalga geçiyorlar. Açıkça yalan söylüyorlar. Bu arada sigaranın sebep olduğu hastalıklardan yılda 4 milyon kişi ölüyor. Sigara modern bir intihar metodu adeta. Bonzai, alkol filan da öyle. İçiciler bu rezillik için inanılmaz para ödüyorlar. Bir o kadar da bunlar için devlet kasasından sağlık gideri ödeniyor. Bu arada iş yapmak istiyorsanız kefen ve tabut talebi artacak. Belki bizde de krematoryum açılır. Bu kadar ölüyü nereye gömeceksiniz? Yakacaksınız, külünü yele savuracaksınız. Avrupa'da böyle, bizde de niye olmasın? Daha hijyenik, daha çağdaş ve daha ekonomik. Sahi DSÖ niye her yıl 1 milyondan fazla insanın ölümüne sebep olan 10 kadar sağlık sorunuyla ilgili pandemi ilan etmiyor? Ama Covid-19 gerekçesiyle bütün dünya ayağa kaldırılıyor. Afrika'da açlık sebebiyle insanlar zengin sofralarında israf edilen gıdayla doyurulabilirdi. Ama bu konuda kimsenin kılı kıpırdamıyor. Ama öte yandan Covid'in tüm dünya ekonomisi silkeleniyor. Covid-19 global sistemin bir silkeleme hareketidir. İktisat, siyaset, ordular, polis, insanlık silkelenecek. Ölen ölür, kalan sağlar onların olacak. Birinci dalga silkeleme yeterli olmazsa ikinci, üçüncüsü gelecek. Bu hamle bugün burada durdurulamazsa uluslararası sistem açısından ikinci, üçüncü dalgalar onlar açısından çok daha kolay olacak. Şimdilik bu işler daha hızlı bir şekilde ilerleyemiyorsa bu güçler kendi aralarında görüş ayrılığına düştüler. Aslında hepsi ortak gaye içindeler. Büyük bir katliama hazırlanıyorlar. Sayısal anlamda tarihin en büyük katliamı olacak bu. Bu katliamı planlayanlar daha düne kadar bize insan hakları, demokrasi, hukuk devleti, çevre dersi verenler. Özgürlükten, barıştan, adaletten söz edenler. Kendi aralarındaki sorunun üç ayağı var. Liderlik, yöntem ve kriz sonrası kurulacak düzen. Bu konuda hemen anlaşamayacakları görülüyor. Bunun sonunda tarafların işbirliği yaptığı üçüncü ülkeler üzerinde sıcak bir vekalet savaşı yaşanabilir. Bugün ABD, İngiltere ve Fransa'da yaşanan olaylar ya da Orta Doğu dedikleri bölgede Libya'da yaşanan vekalet savaşlarının arkasında da bunların karşılıklı meydan okumalarını, mevzi kazanma çabalarını görüyoruz. Herkesin bir planı var, Allah'ınsa bir hükmü var. Galip olacak olan Allah'ın hükmüdür. Hayır ya da şer, o her neyse Allah'ın iradesi içindedir. Biz rızasına talip olalım. Bu bizim kader anlamında imtihanımız. Biz bu süreçte imtihan oluyoruz. Kim kimle haşr olmak istiyorsa onlar onların yanına koşsun. Bize hayır gibi gelen şeyde şer, şer gibi gelen şeyde Allah hayır murad etmiş olabilir. Biz bilmeyiz, Allah bilir. Selam ve duayla.